Herkese selamlar millet. Bugün sizlerle beraber bir Brainrot çal oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun zaten yeni yeni çıktı ve baya baya popüler oldu. E ben de dedim bu baya baya popüler olan oyunu neden videosunu çekmeyelim. Evet arkadaşlar, sizler de kan sizler kanalıma abone olup like attıysanız ben de videoya o zaman geçiyorum. Arkadaşlar bu tarz böyle on dakikalık, on bir dakikalık kısa videoları, yani bu oyun gibi kısa videoları Ee, böyle siz bir şekilde yükleyin. Tabii bizim şu an hiç Brainrot'ımız yok. Ve ben e, Rebirth yapa yapa arkadaşlar katımı iki yaptım. Üstüne üstüne oradaki şeyi, şuradaki koyulabilecek şeyleri iki, iki daha arttırdım. Yani toplamda üç Rebirth yapmış bulunmaktayım. Şimdi seksen beş K paramız var. Bununla hangi Brainrot alabiliriz? Neyle başlasak, neyle baş? Bir şeyimiz yok zaten şu an, o yüzden şeyimiz açık kalabilir. Bunda hiçbir sorun yok. Bak şu adamı ben hep görüyorum bak, zengin vereli gibi. Ne yapıyor oğlum, ne atarlı gidiyor. Ha yirmi K'ya Trulle bir Trulle'yi alabiliriz. Ama birazcık daha bekleyebiliriz. Bilmiyorum arkadaşlar. Alacağız ama merak etmeyin. Bir şeyler alacağız sonuçta. O bır bır pata bır bır pat bir bır patapini mi alsak ya? Yok, bır bır patapini almayalım. Yok ya, ta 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 sahur ondan daha da kötü. Oğlum hep de bır bır patapini verip durma. Arkadaşlar bir otuz K'lık bir şey versin. Hemen alacağım. Ee, bu arada sopamızı da bizim Brainrot'ımıza saldıran kişileri kullanabilirsiniz derken kırk binlik bulduk. Hemen bunu alabiliriz.
Salamino Penguino.
Samini Penguin'miş adı arkadaşlar. Yukarıda yazıyor. Ben size niye söylüyorum ki? Arkadaşlar şimdi kırk beş K paramız var. Artık şeyimizi korumamız gerekiyor. Zaten süresi... Oo, bak şu kuşu çok severim.
Avocadini Gufo.
Bunu sevmem bir yana, bunu sevmemin bir yana... Lan! Hangi orman çocuğu bana vurdu lan öyle? Şerro'ya. Arkadaşlar bu kuşu sevmemin bir diğer bir diğer yanı ise arkadaşlar Duolingo kuşuna benziyormuş. Duolingo kuşunu biliyorsunuz zaten, İngilizce falan öğretiyor işte. Ee, bu o kuşa benzediği için bir yandan seviyorum ama dur lan dur kanka, bir sakin ol ya. Bir sakin ol ya. Arkadaşlar bu adam bana kafayı taktı, delirdi ya. Gitti gitti gitti. Hah, bok gelirsin. Ee, ne alabiliriz? Arkadaşlar Cappuccino Assassino'yu alabiliriz. Yok, Cappuccino Assassino'yu değil mi o? Aynen öyle. seksen saniye bir süremiz var. Ya iki yüz yetmiş beş K çok be hocam ya. Ama çok güzel. Oğlum birbirinize vurmayın lan. on yedi K'ya bunu alabiliriz ama yirmi K'ya Firli Firda da alabiliriz. Dur abi biraz beklesin bu. Bunu almayacağım. Defol git lan. Defol git. Git sen de noob git. Ya iki tane noob niye arda arda gönderiyorsun ya? Yok, Tatata Soul olmaz. Arkadaşlar şu ilerideki yeşil şeyi kaybetmeyelim.
Güzel bir şey verir belki. Hadi oyun ver bana şöyle güzel güzel şeyler. Ver oyun bana ya. Sivilla Bombardino verme. Duolingo kuşunu alamıyoruz ya. Bütün parayı ona verdik. Abi çok güzel ya. Tam istediğim ya. Tam istediğim gibi. Bunu almayalım. Ee, Sivilla Bombardino bir K abi. Bence onu alalım. Gitti bence o, değil mi o? Ee, gitmiş bebeğim. Gitmiş. Tun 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 Sahur'um ben daha fazla para para edeceğini düşünüyorum. Yani bunu mesela üç K değil de üç milyon yaparsan mantıklı yani. Bır bır patapini mi alsak ya? Aslında bir şeyimiz de yok. Tamam bir bir bır bir bır bır patapini alak ya. Bır bır patapini alak. dört K'ya da bunu da alabiliriz ama bunu almak istemiyorum. Arkadaşlar tamam şimdi. Bu arada bizim seed'e giriyorlar. Hayır. Birisi kırk K'lık kuşumuzu çaldı ve kaçmaya çalışıyor. Kaçmasına izin vermemeliyiz. Sopayla vurmamız... Aha vurdum. Çok güzel. Kapat. Çok güzel. Bır bır patapin de gelsin abi şimdi. yüz elli sekiz K paramız var. Ee, yüz elli K'lık değerli değerli şeyler alabiliriz. Güzel şeyler gelirse tabii. Bu seed fena değil aslında ya. Bu seed normalde her şeyi çalabilirler. Bakın yirmi yedi K'ya bunu alabiliriz ama daha iyisini alacağım ben. yüz elli K'lık arkadaşlar şeyler gelirse çalabileceğimiz. Boneca Ambalabu'yu çalak hocam.
Boneca Ambalabu.
Aynen Boneca Ambalabu. Hayır Bacon abi geldi. Bacon gelme. Bacon sadece Boneca Ambalabu'nu aldı dostum. Bu kadar sinirlenmene gerek yok. Dostum bu beş K.
Boneca Ambalabu.
Bir, ha, birisi Boneca Ambalabu almış. Aga be Bacon'a üzüldüm aslında. Neyse sıkıntı yok abi. Biz, biz kötü olacağız. Aynen biz kötü olacağız. Boneca Ambalabu ile işte yedek yani kalsın. Seni de alalım.
Perochello Lemonchello.
Lemon kello lemon kello ne lan? Hiçbir şey anlayamadım dediğinden. otuz beş K'ya bunu da alabiliriz. Hatta arkadaşlar biz otuz beş K'ya bumbalami bumbalami diye bir şeyler sayı sayıkladı ama arkadaşlar biz onu alalım ama şunu satalım. Boneca Ambalabu'yu aynen. Hem Boneca Ambalabu'ya para da vermemiştik zaten. Bedava para geldi bize. Gel reis gel, yeni evine hoş geldin. Şimdi aradığım şeyler böyle yüz otuz iki yüz elli K'lık şeyler arıyorum ben. Şu Yunus'u alabiliriz ama yirmi beş K biraz ucuz. O yüzden almayacağım çünkü zenginlik, zenginlik taslayalım insanlara, değil mi? Adamın Boneca Ambalabu'sunu çaldım. Baksanıza gene almış. Hmm. Çalabileceğimiz doğru. Bu arada bizim şeyimiz açık ya. Hayır kapatmamız gerekiyor onu. Bu arada benim şu an büyük şeylerim olsa kesin şu ana kadar çalınmıştı ama neyse ki C D'miz o kadar büyük, C D'miz o kadar değerli olmadığı için, yani aldığım Brainrot'lar o kadar değerli olmadığı için insanlar çok fazla saldırmıyor. Şimdi arkadaşlar gelen diğer Brainrot'ları bekliyorum ve şuradaki ooo Boneca Ambalabu'sunu tekrar çalabiliriz. Hatta çalalım ya, bedava para gelir abi.
Al.
Boneca Ambalabu.
Alalım Boneca Ambalabusunu. Eyvah, bu sefer harbiden sinirlendi. Bu mu? Yok, bu değilmiş. Neyse, Boneca Ambalabusunu aldık, götürüyorum arkadaşlar. Bunu satacağız arkadaşlar. Ee, bize bedavadan para gelecek yer açmamız için. Bakın adamın ikide bir Boneca Ambalabusunu çalıp duruyorum. Herhalde favorisi. Satalım hemen arkadaşlar. Acımasız olalım. Bu arada bu oyunu böyle seri seri yapacağım arkadaşlar. Ara sıra rebirth yapacağımız da olacak. üç yüz yirmi sekiz K çok iyi bir para. Hemen kendimize alabileceğimiz bir şeyler bulmamız gerekiyor. Ee, abi çok iyi ya. Ama üç mil... Ne oldu lan? Kim bana böyle yaptı? Ha, arı makinesiymiş, tamam. Ay, merak etmeyin arkadaşlar. Belli bir süre sonra geçer.
Boneca Ambalabu.
Şu çok iyi ya. Oğlum, bu adamın Boneca Ambalabu'ya olan bir şeyi mi var? Neyse, almayalım bu sefer Boneca Ambalabusunu. Kendisine kalsın. Bütün parasını bitirdim muhtemelen onun için sırf. Bu arada bizim şeyimiz açılabilir. O yüzden ona dikkat edelim. Kaç saniyesi var? on üç saniyesi var. Şurada bir beklersek çık- çıkan şeyleri görebilir miyim? Kötü şeyler çıkıyor. Noob çıktı ya. Hadi daha iyi bir şey ver be. Yok abi ya. Bu seed'deki verdikleri şeyler çok iyi değil ya. yüz elli K'lık mı? yüz elli K'lık mı ne? Hiçbir şey vermiyorlar. Çalabileceğimiz bir şey var mı herhangi? Yok abisi. Hmm. Aa, bana noob lan, dur, ne oldu? Heh. Abicim bana noob gönderme. Vallahi bak seni noob yaparım. Tun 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 sahur da gönderme bana. Benim param beş yüz seksen sekiz K. Senin haberin var mı? Rebirth yapmak için bizden şef kabul falafel. Uy, çok iyi be.
Sigma Boy.
Sigma boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Bak Sigma boy'umu alırsan senin götünü deşerim, tamam mı? E, Duolingo kuşu da burada. Arkadaşlar üç yüz yirmi beş K paramı buna harcadım. Neyse arkadaşlar, bu Brainrot'lar zaten bize daha fazla para verecek. Bu arada bizim şeyimiz inşallah açılmaz. Çünkü beklenmediğim, beklemediğimiz kadar hızlı açılabiliyor. Hemen şuradaki paraları toplayalım. Tamam arkadaşlar, kırk saniyesi daha varmış da çok iyi. Ee, alabileceğimiz başka bir şey var mı? Bu şimdi bize daha iyi para verecek arkadaşlar. Ee, oy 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 çol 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 çol. Bir an heveslenmiştim. Alabiliriz lan. Alabiliriz. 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 Ya kapattı ki kapıyı orospu. Özür dilerim arkadaşlar.
Crabbo Limonetta.
Karambol limonata. Oğlum kimdi lan o? Sahibi bir tane bacon'dı. Kimdi? T H diye birisi. Dur, T H'yi arkadaş diye alalım, kabul ederse. Belki ne bileyim. yüz on saniye var ve ben bunu bekleyecek kadar amele değilim. Bizim C D'miz açık bu arada. Hayır. Heh, kapatalım abi hemen. Vallahi seedler değerli olsa hemen gitmişti şu ana kadar. Şunu çalınabilirdi mesela.
Allah. Ee, oha adamın üç katlı yeri var. Arkadaşlar yukarı kata çıkabiliriz. Dur. Çık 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 yukarı kata çık. Belki değerlilerini belki orada saklıyor diyelim. Yok abi ya, saklamıyormuş bir şey. Galiba yeni rebirth yapmış. Arkadaşlar yedi yüz yirmi iki K para yaptım. Ve yirmi iki saniye mi ne sonra mitik gelecek. Eğer bir milyonluk bir şey sonra alabiliriz. Yani bir milyon T L'lik bir şey sonra alabiliriz. Mesela Bombombini Gusini gelse alabiliriz onu mesela. bir milyon lira diye biliyorum çünkü oyunu daha önce oynadığımda. sekiz yüz kuşunu da al. Uy bir milyon çok güzel. Ver o efsanevi. Efsanevi olarak ne veriyorsun abisine? T T T Sahur. Aga be. Abi çok pahalı o ya. T T T Sahur dört milyon ama iki yüz elli K'ya bunu alabilirim. Bu neymiş? Bula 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 okumuş ve bla bla falan filan ama hala tamamlayamamışız. Onlar kim oğlum? İlk defa duyuyorum ha. Baksanıza ya. Bunlar alabilirdik. Aa bizim o aldığımızdan bir tane daha gelmiş. Paramız yetiyor mu? Yeterse alalım. Yeterse alalım abi. Aynı deyip es geçmeyelim. Şimdi arkadaşlar bizim Brainrot'larımızdan en az yani en ucuz olanları satmamız gerekiyor. Ee, aynen dur. Şimdi kapımızı hemen kapatalım. Şey geliyor zaten. Tamam. Bunu satmayız zaten abi. Ulan komşu bir sus neyse. Arkadaşlar bu on üç K'ya, bu on yedi, bu yedi. Ee, muhtemelen abi demokratik oylamaya göre bır bır patapini satabiliriz. Aynen bır bır patapini satalım. Bir de birazcık da sonraki ucuz hangisiymiş? Sonraki ucuz. Ee, sonraki kaçsın bebeğim? yüz yirmi beş. Tamam abi sonraki ucuz muhtemelen hangisi? Hangisinden unuttum bak. Bu on yedi K, bu da on üç K. on üç K'lı hemen evine gönderelim. Cappuccino Assassino'yu almayız, az verir zaten bizim için. bir milyon liramız var arkadaşlar. Şu an gerçekten zengin durumdayız. İsterseniz şuradaki efsaneyi de beklesek mi? Hadi birkaç tane daha gelsin. Sonra videoyu artık sonlandırırız değil mi? Görün nasıl biraz sopamla döveyim. Oha! Adamın Boneka Ambalabu'sunu çalacağım.
Burbaloni Luliloni.
Dur izle izle. Çal abi.
Brr brr patapim.
Ya aldım da neyse arkadaşlar reset çekelim. Zaten bizim bır bır patapine ihtiyacımız yok. Alıp satarsak yine bize para olarak dönüyordu ama aklımda o vardı sadece. Video dakikamız kaç arkadaşlar? Arkadaşlar on bir dakikalık bir video yaptım sizlere. Neyse arkadaşlar şimdi de son olarak Brainrot'larımı göstereyim. Selamini, e, Penguin'i aldık. Bu ilk aldığımız oldu. Sonra Duolingo kuşunu aldık benim dediğim. Bunu aldık. Bak bir sürü şey aldık ama şu üçlü çok iyi oldu. Bu iki yüz elli K, üç yüz yirmi beş, üç yüz yirmi beş. Yani bu bölümde arkadaşlar hem bir milyon para yaptık hem de gerçekten çok hızlı geliştik. Var Doruk neyse. Evet arkadaşlar umarım eğlenerek, keyif alarak ve severek izlediğiniz ve severek izlediğiniz video olmuştur. Kanalıma değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gittiyse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşemedik. Hoşçakalın. Bye.